Selamun aleyküm. Adım Memduh. Adanalıyım. Başımdan geçen olayları sizlere ibret alem için anlatmak isterim. Çocukluğumun ve gençliğimin geçtiği Adana'da babam, ben ve abim mobilyacılık yaparak hayatımızı idame ettirmeye çalışıyorduk. İmalatçı olduğumuz için çok para kazanamıyorduk ama namerde de muhtaç olmuyorduk Allah'a şükür. O yıllarda abim evlenmek istiyordu ancak gereken parayı bir türlü biriktiremiyorduk. Ya bir hastalık ya da evin acil bir ihtiyacı çıkıyor. Para heba olup gidiyordu. En sonunda 2002 yılında babam emekli oldu. O zamanlar emekliliği kabul edilen tarihten itibaren geçen sürede içeride biriken para nakit ödeniyordu. Babam yaklaşık 8 aylık maaşını nakit aldı. Üstüne bir de iş yerimizi devretti. Elde ettiği parayla abimi evlendirdi. O zamanlar hiç sormadım. Ya sıra bana gelince ben nasıl evleneceğim diye. Orada burada çalışmaya başladım. Tabii birkaç yıl sonra anladım ki birilerinin yanında çalışmakla olmuyor bu işler. Ne biriktirdiysem uçup gidiyordu. Evlenmeyi bırak, üstüme başıma doğru dürüst kıyafet bile alamıyordum. Tabii ev bütçesine de katkıda bulunmam lazımdı. Abim de bir yerde mobilya ustası olarak çalışıyordu. Sadece kendi evini geçindirebiliyordu. 2004 yılında bir akrabamdan telefon geldi. Antalya'da yat ve tekne yapımında çalışacak mobilya ustaları aranıyor. Ücret dolgun, yatacak yer, yeme içme her şey vardı. Ancak benim önümde askerlik vardı. Askerliğime 3 ay kala maalesef çalıştığım iş yeri kapandı. Ben de biriktirdiğim bir miktar para ile İngilizce kursuna gitmeye karar verdim. Amacım askerden sonra Antalya'ya çalışmaya gitmek ve orada kendimi geliştirip belki de bir yat imalathanesi kurmaktı. Oraya çok turist geldiğinden biraz İngilizce öğrensem belki işime yarar. Belki askerlikte de faydasını görürüm dedim. Bahar aylarında İngilizce kursuna gitmeye karar verdim. 3 ay kadar kursa gittikten sonra askere gidecek, oradan da direkt Antalya'ya gidecektim. İngilizce kursuna ilk başladığım gün İpek'e aşık oldum. İpek o kadar güzeldi ki hem cana yakın hem de mesafeliydi. Yıllarca hayalini kurduğum, mutlu olabileceğime inandığım biriydi. 3 ay kadar İpek'le arkadaşlığımız oldu. Askere giderken İpek'e ona aşık olduğumu söylemem gerekiyordu. Ama nasıl? Elde yok, avuçta yok. Askerden geldikten sonra ona nasıl bir gelecek sunabilirdim ki? Daha ben ne olacağımı bilmiyordum. Veda için buluştuğumuzda ona sadece beni bekler misin dedim. O da gülümseyerek evet dedi ve o mesafeli kız gelip bana sarıldı. Hayatımda ilk defa bir kız bana sarılmıştı. İçim kıpır kıpır, heyecanla askere gittim. Ankara'da askerliğimi yaparken hep kafamda planlar, hayaller vardı. Askerden gelir gelmez İpek'le buluştum. Arkadaşlığımız aşka dönüşmüştü. Birkaç hafta sonra Antalya'ya gittim. Orada bir iş buldum ve çalışmaya başladım. Gerçekten de Adana'ya göre çalışma şartları daha iyi ve ücret neredeyse 3 katıydı.
Ayrıca yatacak yerimiz vardı ve yemeğimiz de geliyordu. 2 yıl kadar çalıştıktan sonra İpek'i istemek için Adana'ya döndüm. Allah'a şükür kazasız belasız isteme faslımız gerçekleşti. Bir yıl kadar daha çalışıp düğün için gereken parayı topladım. Adana'ya dönüp anlı şanlı bir düğün yaptık. Evimizi kiraladık. Eşyalarımızı hep kendimiz beğenerek aldık. Ama Adana'da çalışamazdım artık. Evimi geçindirebilmem için Antalya'ya dönmem şarttı. Antalya'ya döndüm ve orada çalışmaya devam ettim. 1,5 ay sonra eşimden mutlu haber geldi. Eşim hamileydi. Bir bebeğimiz olacaktı. Daha bir aşkla, daha bir şevkle çalışmaya başladım. Çalıştığım iş yerindeki ustabaşının bile dikkatini çekmiştim. Hayırdır oğlum, bu ne hız, bu ne aşk böyle diye sordu. Ben de baba olacağız, çok çalışmam gerek dedim. Tebrik ettiler sağ olsunlar. Aylar boyunca içimde daha bir güçlü yapıyordu. İpek'le olan aşkımız meyve veriyordu. Ara sıra fotoğraflar yolluyor, onlara bakarak hasret gideriyordum. Eşimin hamileliğinin 8. ayıydı ve ben onu sadece fotoğraflarda görmüştüm. Ustabaşı artık memleketine git oğlum. Evladın babasız mı doğsun? Karının yanına git dedi. Ben de hemen otobüse atladım. Yolda gelirken nasıl sürpriz yapacağımı hayal ediyordum. Oğlum ve İpek için aldığım hediyelere bakarak heyecanlanıyordum. Sabaha kadar uyumadım. Sabaha karşı Adana garına indiğimde telefonum çaldı. Arayan annemdi. Hayırdır inşallah. İçine mi doğdu anacığım diye açtım telefonu. Annem telefonda ağlıyordu. Anacığım ne oldu? Aklıma ilk gelen İpek olmuştu. Hemen evine gel oğlum dedi ve telefonu kapattı. Tekrar aradım. Oğlum evine gel dedi ve telefonu kapattı. Babamı aradım. Açmadı. Kayınvalidem evde İpek'te kalıyordu. Onu aradım. Telefonu kapalıydı. Kimi aradıysam açmadı. Bir taksiye atlayıp hemen eve gittim. Eve vardığımda her yer simsiyahtı. Dış duvarlar, pencereler, her yer. Dışarıda kayınbiraderim ve abim vardı. Beni görünce bana sarıldılar. Ben şok geçirmiştim. Hiçbir şey soramadım. Anlamıştım. Kendimi o kadar sıkmışım ki bayılmışım. Gözümü açtığımda hastanede sakinleştirici vuruyorlardı. Bir müddet sonra annem ve babam geldi. İpek, doğmamış evladım ve kayınvalidem evde çıkan yangında feci şekilde yanarak ölmüşlerdi. Benim için büyük bir yıkımdı. Ertesi gün İpek'imi, karnındaki bebeğimizi toprağa verdik. Yanına da kayınvalidemi defnettik. O da beni çok sever, evladım derdi. Hayatın durduğu zamanlardı. Aylar geçmesine rağmen hala kendime gelememiştim. Başsağlığı için gelen akrabalar bitmişti artık. Ama ben yine de dışarı çıkamıyor, hayatıma devam edemiyordum. Artık yavaş yavaş çalışmaya başlamanın zamanı gelmişti. Hem aileme yük oluyordum hem de yanan evi tamir ettirmem lazımdı. Kira sözleşmemiz de vardı. Ev sahibi acı tablo karşısında bir şey diyemedi ama onu da yaptıracak durumu yoktu. Birkaç işe girdim ama eskisi gibi çalışamıyordum. Elim tutmuyordu sanki. Ellerimi konuşturamıyordum. Yaptığım işler hatalı çıkıyordu. Onlar bir şey söylemeden ben işi bırakıyordum. Kovmak istemiyorlardı çünkü. Ama ben bakışlarından anlıyordum.
Antalya'daki işime dönmek istiyordum ama önce kendime gelmem lazımdı. Oraya gidip de işleri mahvetmemem lazımdı. Ama nereye gidersem gideyim hep aynı şeyler oluyor. Bir türlü kafamı toparlayıp işime odaklanamıyordum. En son Antalya'ya gittim. Maalesef orada da çok pahalı bir malzemeyi perişan ettim. Eski işverenlerim olduğu için ses çıkarmadılar ama ben anlamıştım. Bir ay çalıştıktan sonra maaşımı verip beni evime yolladılar. 2 ay kadar işsiz gezdikten sonra siyasete atılmış ve belediyede güzel bir pozisyona gelmiş olan bir arkadaşım başıma gelen olayları duymuş. Beni arayarak gayet kibar bir şekilde bana iş teklif etti. Ben de olur dedim. Buluştuğumuzda insanlarla diyaloğumun sıkıntılı olduğunu görünce mezarlık görevlisi olur musun dedi. Ben de olurum dedim. Gerekli başvurular için bana yardımcı oldu ve bir ay kadar sonra işe başladım. İlk görev yerim neresiydi sizce? İpeğimin ve doğmamış evladımın yattığı mezarlıktı. İlk günümde mezarlarına gidip dua ettim. Fark ettim ki bu benim ilk mezar ziyaretimdi. Gelmeye cesaret edememiştim aylarca. Onları koruyup kollayamadığım için kendim sorumlu tutmuştum. İlk birkaç gün benim gibi görevli olan Uğur'la beraber çalıştık. Yapılacak işleri düzeni konuştuk. Bizim gibi çalışan gece vardiyası da vardı. Onlarla iş paylaşımı da yapıyorduk. Bazen onlar gündüze, bazen biz geceye geçebiliyorduk. Gündüzleri mezarlık iyi hoş da geceleri nasıldı acaba? Gece çalışanlardan 60 yaşlarında garip abimiz vardı. Saçları bembeyaz, yüzü asık ve gözlerinin etrafı kırışıktı. Çok gülmezdi. Bir gün gece vardiyasından gündüze geçmek istemiş. Beraber çalışmaya başladık. Meğerse yıllardır insanlarla muhatap olmamak için gece vardiyasını kendi tercih ediyormuş. Mezarlık girişinde güvenlik kulübesinde çayımızı, kahvemizi yapıyor. Bazen fırsat buldukça muhabbet ediyorduk. Ona başımdan geçenleri anlattım. Eşimin burada yattığını söyledim. Gözlerini kapatıp senin için zordur dedi. Evet abi. Bazen sorguluyorum. Çok saçma değil mi diye. Sağlığında yanında değildim. Şimdi mezarını bekliyorum dedim. Garip abi hakikaten garipti. Bazen uzun uzun dalıp gidiyordu. Aradan bir ay kadar geçmişti. Garip abiyle güzel bir ekip olmuştuk. Sonra beni gece vardiyasına aldılar. Gece vardiyasının ilk günü etrafı kolaçan etmek için dışarı çıktım. Mezar soygunculuğuna veya izinsiz definlere karşı tetikte olmamız gerekiyordu. Mezarlar arasında elimde el feneriyle yürürken ileride ağaçların arasında birinin olduğunu gördüm. Ses çıkarmadan ne yaptığını öğrenmek için feneri kapatarak yanına yaklaştım. Sanki benim geldiğimi anlamış gibi hızla ağaçların arasına girerek kayboldu. Feneri açarak peşinden koştum ama bir daha göremedim. Kimdi o adam? Gece vakti tek başına ne işi vardı mezarlıkta? Hiçbir şey de yapmıyordu. Kıpırdamadan belli bir noktaya bakıyordu. Belki de benim gibi yakınlarını kaybedip kafayı sıyırmış biriydi. Bir hafta sonra bekçi kulübesinde otururken pencereden mezarların arasından birini gördüm. Hemen feneri alıp dışarı çıktım. Nöbet arkadaşım Uğur da peşimden geldi. Oraya doğru koşarken adam kayboldu. Uğur biraz korkarak kulübeye geri döndü.
Ben elimde fenerle mezarların arasında hızlıca yürüyordum. İleride boş bir mezar vardı. Kazılmış ama henüz biri gömülmemişti. Oraya yaklaşırken kalp atışlarımın hızlandığını fark ettim. Elimden geldiğince mezarın içine bakmaya çalıştım. Ama tam yanından geçerken mezarın başında birinin olduğunu fark ettim. Çok karanlıktı. Biri miydi yoksa bir şey miydi? Dönüp bakamadım. O an için yüreğim yetmedi. Kalbim çarpa çarpa koşar adım oradan uzaklaştım. Kulübeye döndüğümde Uğur ne olduğunu sordu. Ben de yok bir şey dedim. Yüzüm bembeyaz olmuş. Korktum dedi. Ben de ne korkacağım? Hem neyden korkayım ki dedim. Gece vakti mezarların arasında dolaşılmaz. Bilmez misin sen dedi. Nedenmiş o dedim. Dolaşılmaz işte. Korkuturlar dedi. Güldüm ama o mezarın başındaki garip varlık geldi aklıma. Acaba gerçekten var mıydı böyle bir şey? Arkadaşıma dönüp sen kaç yıldır bekçisin dedim. 9 yıldır dedi. Neden hala korkuyorsun? Alışmış olman lazım dedim. Benim gördüklerimi sen görseydin değil dışarı çıkmak, mezarlığa bir daha girmezdin dedi. İçime bir korku dolmuştu. Neden böyle söylüyordu? Acaba benden hoşlanmadı da bırakıp gideyim diye hikaye mi yazıyor dedim kendi kendime. Sonra arkadaşıma dönüp neler gördün biraz anlatsana dedim. Anlatamam dedi. Neden dedim. Bu işi bırakır gidersin dedi. O zaman anladım ki hikaye falan değil. Kim korkutuyor dedim. Alaycı konuşmam onun zoruna gitmişti. Elbet karşına çıkar bir gün dedi. Aslında belki de karşıma çıkmıştı. Bu konuşmalar karşı benim bu hayattaki yaşam amacım bitmiş. Tükenmişlik sendromu yaşayan biriydim. Bana ne kadar etki edebilirdi ki? Benim tek amacım borçlarımı ödeyip evi de yaptırıp bu dünyadan sessiz sedasız eşimin ve doğmamış evladımın yanına gitmekti. Öbür tarafa hak ile borç ile gitmek bana yakışmazdı. Ne olursa olsun hayat devam ediyordu. Allah bu canı vermiş, bu kederi vermişse bu canı taşıyıp verdiğine de aldığına da boyun bükmekten başka çaremiz yoktu. Ertesi sabah eşimin mezarını ziyaret ettim. Hemen yan tarafına bir mezar daha kazılmıştı. Oysa oraya ben gömülmeyi hayal etmiştim. Keşke mezarlık görevlileriyle konuşup orayı kendime satın alsaydım. İpek'in bir yanda anası, bir yanında kocası, karnında bebesiyle uyusaydı kıyamete kadar. Neyse aklımıza gelmedi. Belli ki buralar birilerinin gömülmesi için hazırlanıyordu. Eşimin mezarının etrafını temizledim. Çiçekleri suladım ve ayrıldım. Eve gittikten sonra yatağıma uzandım. Eşimin yanındaki mezarı düşünürken keşke alsaydım orayı. Geç mi kaldım ki? Kim gömülecek? Acaba erkek mi deyip kıskanıyordum o meftayı. Zar zor uykuya daldım. Rüyamda eşim mezarın yanında tuhaf bir yaratık duruyordu. Hatta eşim de mezardan kalkıp mezarın yanında duran şeyden korkuyordu.
Akşama doğru uyandığımda hala rüyanın etkisindeydim. Bir şeyler atıştırıp tekrar mezarlığa gittim. Arkadaşlar nöbet değişimi yaptıktan sonra eşimin mezarının olduğu yere doğru gittim. Yanındaki boş mezarın dolup dolmadığını öğrenmek istedim. Karanlık çökmek üzereydi. Etraf loş bir ışıkla görülebiliyordu. Mezarın yanına yaklaştığımda tıpkı rüyamda gördüğüm gibi bir yaratık açık mezarın başındaydı. Korkudan ne yapacağımı şaşırmıştım. Ne yaklaşabiliyordum ne de oradan gidebiliyordum. Rüyamda eşimin ondan rahatsız olduğunu görmüştüm. Ne yapabilirim de onu oradan uzaklaştırabilirim dedim. Orada birçok kazılmış hazır mezar yeri varken bu yaratık neden orada bekliyordu? Of Allah'ım, çıldıracağım. Korkudan yerimden duramıyordum. Karanlık iyice çökmüştü. Biraz ileri doğru gidip kendimi göstermeye karar verdim. Eğer peşime düşerse kulübeye doğru kaçarım dedim. Biraz ileri doğru gittim ve beni görmesini sağladım. Beni fark ettiğinde kafasını kaldırıp bana baktı. Sanki kalbimdeki damarlar titremeye başlamıştı. Korkudan adımlarım hızlanmaya başladı. Çapraz istikamette giderken son bir kez başımı çevirip oraya baktım. Bakışlarını üzerimden çekmemişti. Beni takip ediyordu. Başımı çevirip önüme baktığım anda karşımda belirdi. Dona kalmıştım. Arkama baktım. Orada bir şey yoktu. 3 metre ötemdeydi. Alnımdan soğuk terler dökülüyordu. Karşılıklı olarak bir süre birbirimize baktık. Ne tarafa dönsem o tarafa yöneliyordu. Anlaşıldı. Kaçacak yerim yoktu. Bir süre kulübeye dönmediğim için beni merak eden Uğur arkamdan Memduh diye seslenince ani bir refleks arkama döndüm. Geri dönüp baktığımda o kaybolmuştu. Arkadaşım yanıma gelip korkmuş bir şekilde ne öyle boş boş bakıyorsun diye sordu. Ben de görmediysen bırak boş ver dedim. Neyi dedi. Sessizce kulübeye yürüdüm. Kulübede biraz sakinleştikten sonra o yaratığı düşünmeye başladım. Karanlık olduğu için teferruatlı anlatamayacağım ama siyah pelerin giymiş bir insan gibiydi. Korkutucu görünüyordu. Yüzü bembeyaz, gözleri zindan karasıydı. Ayrıca mezarlıkta gece vakti karşınıza çıkmasına rağmen bir şey yapmaması da düşündürücüydü. Kulübede içim içime sığmıyordu. Rüyamda eşimin ondan rahatsız olduğunu görmesem böyle telaşlanmazdım. Kulübeden sürekli eşimin mezarının olduğu yere doğru bakıyordum. Sakinleşmiştim ama her o tarafa baktığımda kalbim titriyordu. Birden o taraflarda bir karartı gördüm. Ara ara ışıklandırma vardı ama bazı yerler karanlıktı. Işığın vurduğu yerlerde bir karartı olmuştu. Hemen dışarı çıktım. Uğur beni görünce o da çıktı. Bir yere odaklanmış. Sadece oraya bakıyordum. Eşim mezarın yakınlarındaydı. Oraya odaklanarak yürümeye başladım. Uğur arkamdan "Dur, nereye gidiyorsun? Yine ne gördün Memduh, dur artık" diyordu. Uğur'un konuştuklarını duymuyordum bile. Odaklandığım yere doğru ağır adımlarla giderken eşim mezarının yanından geçiyordum. Mezara doğru gayri ihtiyar döndüm ve kafamı çevirdim ama bir şey dikkatimi çekmişti. Geri dönüp baktığımda mezar taşında bir boşluk oluşmuştu. Eşimin ölüm ve doğum tarihleri tam ortalı bir şekilde yazıyordu ama şimdi alt tarafında boşluk oluşmuştu.
Başımı tekrar karartının olduğu yere doğru çevirdim. Yan yana 10 tane kadar yeni kazılmış ve hazırlanmış boş mezarın yanından geçtim. En sonuncusunun başında yine o gözleri zindan karası, yüzü asık mahluk vardı. Ayaklarım yerde çivilenmiş gibi olduğum yerde kaldım. Hareket edemedim bir süre. Sonra yavaşça arkamı dönüp uzaklaştım. Eşimin mezarına geri döndüm. Boşluğun oluşması galiba toprağın çökmesiydi. Biraz daha yaklaştığımda ayağım kaydı ve yandaki boş mezara düştüm. Sanırım kafamı vurmuşum. Kendime geldiğimde mezarın içindeydim. Başımı kaldırdığımda o mahluk başımda dikiliyordu. Öldüğümü zannettim. Uğur, Memduh diye seslenerek yaklaşınca o mahluk bir anda yok oldu. Uğur'un sesi yakınlardan geliyordu. Doğruldum. Etrafıma bakındım. Az ileride duran Uğur'u gördüm. Mezardan çıkmak için zıplayınca Uğur elindeki feneri bana doğrulttu ve ufak çaplı bir korku krizine girdi. Bağırmaya başladı. Korkma, daha ölmedim dedim. Uğur benim sesimi duyunca Allah belanı vermesin, ne işin var o çukurda diye bağırmaya başladı. Ben de düştüm dedim. Gelip yardım etti. Üstüm başımı çırptık. Neden o kadar korktun dedim. Eşinin mezarının yanındaki mezardan sen çıkıyorsun. İnsan önce bir ses verir. Sen olsan ne yapardın? Biraz güldüm ama çok korkmuştum aslında. Uğur'un o korkusu olmasa gülmeyecektim. Kulübeye doğru yürüdük. Sağa sola bakınıyordum. Hala tedirgindim. O yaratığın yüzü gözümün önüne geliyordu. Çok korkunç görünüyordu ama bir şey yapamıyordum. Ben de sanki inatla onu karşılamak için mezarlar arasında geziniyordum. Normal zamanda belki burayı terk ederdim ama gördüğüm rüya, eşimin o şeyden rahatsız olması beni sürekli buraya itiyordu. Kulübeye vardığımda sabaha kadar bu mahlukun ne olabileceğini düşündüm. Sabah olunca nöbeti devredip eve gittim. Duş alıp yatağa uzandım. Uykuya dalmadan önce sanki o şeyin odamda gezindiğini hissettim. O kadar yaşantıma girmişti ki rüyamda bile yine mezarlıktaydım ve onunla karşılaşıyordum. Ancak bir ara rüyamda eşim mezarından kalkıyor ve mezar taşına bakıyordu. Akşama doğru uyandığımda eşimin neden mezarından kalktığını düşünmeye başladım. Bir anda beynime dank eden bir sahne beni sarstı. Eşim rüyamda hamile değildi. Karnında bir şişkinlik yoktu. Nasıl olurdu bu? Acaba yandığı için bebeği almışlar mıydı? Gömülürken ceset torbasında gömüldü. Hiç bakamadım. Neden böyle bir rüya görmüştüm acaba? Sonra aklıma mezar taşı geldi. Acaba mezar taşının çökme sebebi de bu muydu? Yoksa mezar mı kazdı o mahluk? Akşam yine mezarlığa gittim. Karşımda Garip abi vardı. Hayırdır abi, yine mi gecelerdesin dedim. Evet dedi. Uğur'la nöbeti değişmişler. Sanırım Uğur korkudan biraz sarsılmıştı. Aklımdaki soruları Garip abiye sorabilirdim. Gecenin ilerleyen saatlerinde Garip abiye gördüğüm rüyaları anlattım. Rüyamda eşim hamile değildi. Neden acaba dedim. O da bebeğin cinsiyetini öğrendiniz mi dedi. Evet, erkek olacak dedim. Peki isim koymuş muydunuz bebeğe? Evet, eşimle konuşmuştuk. Can olsun isterdik. Garip abi biraz düşündükten sonra eşim mezar taşına doğmamış oğlumun da ismini yazdırmamı önerdi.
Çünkü o da bir candı. Mezarlık görevlisiyle konuşuruz. Gelen mermercilerden birine yaptırır dedi. Tamam dedim. Garip abiye geceleri mezarlıkta bir şeyler görüyorum. Sen de görüyor musun diye sordum. Hiç şaşırmadı. Evet, sonunda sen de gördün demek dedi. Yüzünü bana doğru çevirdi. Korkup korkmadığımı anlamaya çalışıyordu sanki. Gördüm abi. Nedir o dedim. O mu? Mezar bekçisi dedi. Nasıl abi? O biz değil miyiz dedim. Güldü. Hayır dedi. Biz mezarlık bekçisiyiz. Onlar mezar bekçisi. Peki iyiler mi? Kötüler mi dedim. Bilmiyorum dedi. İyi bir insanın mezarını da bekledikleri oluyor. Kötü bir insanın da. Bir keresinde faizci, milleti evinden barkından eden bir tefecinin mezarında görmüştüm. Hatta o adamın gömüldüğü günün gecesi yer sallanıyordu. Ayağımızın altından kayıp gidecek zannettik. Deprem falan değildi. Anla yani. O adamın mezarının üstündeydi bu yaratık. Kendi kendime dedim ki demek ki kötülerin mezar bekçisi. Ardından 14 yaşında melek mi melek bir kız defnettiler. Garibim 2 yıl boyunca lösemi tedavisi görmüş. Sonra vefat etmiş. O meleğin mezarında da gördüm. Ama en son bir yıl kadar önce gördüm. Bir adam getirip gömdüler. O günün gecesi sanki kıyamet koptu mezarlıkta. Fırtına gürültüsü vardı ama dışarı çıktığında yaprak kımıldamıyordu. Bağırma sesleri geliyordu. Dışarı bakıyordum. Kimse yok. En son yeni gömülen adam mezarına doğru yaklaştım. Mezarın başında yine o vardı. Beni yaklaştırmadı. Sabaha kadar o meftanın bağırma seslerini, feryatlarını duydum. Sabah olunca onun kim olduğunu sordum soruşturdum. Mezarlık yetkililerini tanıdık birkaç kişiyi aradım. Adam meğerse hoca kılığına girmiş bir sapıkmış. Muska yazacağım, tütsü yakacağım diye kadınları, kızları ağına düşürüyormuş. Küçücük kız çocuklarına varana kadar yemediği halt kalmamış. Üstelik bunları din satarak yapmış. İşte o mahluk bunun mezarında bekliyordu. Yani anlayacağın Allah tarafından görevlendirilmiş bir mahluk. Bugüne kadar bir zararını görmedik. Tabi bu işe yeni başlayanları biraz korkutması dışında dedi. O değildi abi. Rüyamda eşim mezarının başında duruyordu. Eşim de ondan korkmuş olacak ki mezarından kalktı. Bunu nasıl açıklayacaksın dedim. Ya oğul, cehennem zebanisi de olabilir. Cennet meleği de. İkisi de Allah'ın kulu. Eşinin korkması belki de sadece senin hüsnü kuruntun dedi. Olabilir dedim. O gece Garip abi yanımda olduğu için çok rahat geçirdim. Sohbet ede de sabah oldu. O gün eşim mezar taşına oğlumun da ismini yazdırdım. Mezar taşına doğmadan öldüğü dünyada canımın hatırası kalsın yazdırdım. Sonra o yazıya baka baka ağladım. O gün izinliydim. Eve gidip biraz dinlendim. Bir ara koltukta uyuyakalmışım. Rüyamda eşimin yanındaki mezara beni gömüyorlardı. Herkes gittikten sonra yine o mahluk mezarın başında duruyordu. Tam mezarın içine girecekken aniden uyandım. Nefes nefese kalmışım. Hatta bir ara boğulduğumu hissettim. Terlemiştim. Duş alıp işe gittim. O gün mezarlığa gittiğimde eşim mezarın yanındaki mezarın üstünün kapalı olduğunu gördüm. Kim gömüldü diye sormak için mezarlık görevlisine gittim. Görevli mezara kimsenin gömülmediğini ancak satın alındığını söyledi. Kim almış dedim.
Memduh Özalp almış dedi. Bu benim adım dedim. O da gülerek aramızda para topladık. Senin için aldık abi dedi. Neden dedim şaşırmış bir şekilde. Oraya gömülmeyi çok istiyordun. Zaten senden başka oraya gömülmeyi hak edecek kimse de yok dedi. Sevinçten ağlamak üzereydim. Teşekkür edip hemen nöbet kulübesine koştum. Garip abi beni görünce boynuma sarıldı ve hayırlı olsun dedi. Garip abinin omuzlarında dakikalarca ağladım. Neden yaptın abi dedim. Eşini ve doğmamış bebeğini yalnız bırakmaman için dedi. O gece gömülmediğim mezarın başında yine mezar bekçisi vardı. Henüz emri hak vaki olmadı. Olunca göreceğiz bakalım. İyi mi yoksa kötü mü bir kul olduğumuzu. O günden sonra mezar bekçilerini ara ara gördüm. Zaten 6 ay sonra beni belediyenin başka bir bölümüne gönderdiler. Giderken arkadaşlarıma eşim mezarını bakımsız bırakmamalarını tembihledim. Başka da elimden bir şey gelmezdi çünkü. O günden bugüne her mezar ziyaretimde hem eşime hem de yatacağım mezara bakar dururum. O mezar bekçisine de selam ederim.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.